Müze. Merhaba, Karadeniz Ereğli Müzesi. Kent Müzesi diye tabelada geçiyor. Oraya gezelim hep birlikte. Mağaralarda yapılan kazılarda çıkartılan eski döneme ait toprak ve cam, kapkacak gereçler, Roma dönemine ait mezar stelleri, Hermes'in başıymış. Mezar steli, kandil yapımı. Kazılarda bulunmuş çeşitli kandiller. Filyos antik kentinden çıkarılmış parçalar. Sikkeler Bizans dönemi, Roma dönemi, Sasani, Abbasi, Anadolu Selçuklu, Osmanlı, Artuklu, çeşitli takılar, yine çeşitli sikkeler. Devam ediyoruz yukarıya doğru. Burası eski tarihi bir konak. Şehrin eski fotoğrafları, yörel kıyafetler, yerel kıyafetler.
Çıkrık, yünlerden iplik yapmaya yarayan alet, arşın, eski metre yerine kullanılan ölçü aleti, yazma baskıları, yazma baskısı dediğine göre matbaa gibi düşünelim. Eski tarihi fotoğraflar, Ereğli'ye ait. Tütün için ağızlıklar, tabakalar, çeşitli yüzükler, saatler, takılar, gümüş bir kemer, gümüş kemer, ince bele kemer tokaları, gaz ocakları, kaşık çatal, kolyeler, küpeler, tepelikler, yazmanın üstüne süs için koyulan tepelikler, tarihi fotoğraflar, etnografik eserler demişler. Divitlik, mürekkeplik, yazı yazmak için tartılar, el terazisi, 1940 ve 1950 yıllara ait fotoğraflar, el terazileri, ölçü birimleri, havan tepsi, çeşitli kapkacak ürünler. Erken Cumhuriyet dönemi diyor. 20. yüzyılın başı diyor. 20. yüzyılın başı aslında Osmanlı'nın son dönemiydi ama Silahlar, kılıç, kama, gaz ocakları, gaz lambaları, şamdanlar, hançerler. Üstte bir kat daha var. Burada da Karadeniz Ereğli geleneksel ev düzenlemesini tanıtım yapılmış. Arada bir oturma yeri, kahve pişiriyorlar. Burası oturma odasıymış. İki bayan figürü çıkıp da yünlerden iplik yapıyor. Arada konağın manzarası da harika. Misafir odası. İki beyefendi olmuş. Kahvelerini yudumlayıp nargilelerini tüttürüp muhabbet ediyorlar. Yatak odası. Evet, koridorda bir oturma yeri. Burası günlük kullanım için oda. Sofra hazırlanmış. Evin diğer fertlerini bekliyorlar herhalde. Afiyet olsun şimdi. Şimdi hızlı inelim. Bir de bahçede bazı tarihi eserler var. Onları da görelim. Mühür baskılarmış bunlar. Mühürmüş bunlar. Mühür baskıları. Buradan da bahçeye çıkıyoruz.
Bahçeyi de şöyle hızla dolaşalım. Bu kısımda Roma döneminden kalma mezar stelleri mevcut. Cephe süslemeleriymiş genel olarak bunların bazı kısmında. 4. ve 15. yüzyıla ait, o aralığa ait, geniş bir döneme ait. Lahit Roma dönemi, 2. yüzyıl. Bağlama taşı, adak taşı, sütun başlıkları, yine bir adak taşı, adak taşları, adak taşları, mil taşı, mil taşı. Herhalde günümüzdeki o yollardaki tabelalar gibi oluyor. Bilmiyorum, yanlışsam da kusura bakmayın. Arkeoloji üstüne bir eğitimim yok. Roma tarihini bilmiyorum. Sadece baktık bir müze varmış burada. Geldik, geziyoruz, sizinle paylaşıyoruz. Sütun başlıkları çeşit çeşit. 3. ve 5. yüzyıl aralığına aitmiş bunlar. Burada bir kitabe var. Ünlü bir pandomim sanatçısıymış. Krispos'un mezar anıtıymış. Kendisi orijinali burada. Türkçe açıklaması, meali. Burada da İngilizcesi. Heykel kaidesiymiş bu da. Kuyu bileziği. Bir kuyunun başlığıymış bu.
Evet, bu da öyleymiş. Arşitravmış bu. Küçük bir açıklama düşseler de arşitrav nedir diye yanına çok daha güzel olurmuş. Şu heykelin de bir kafası varmış herhalde, gitmiş. Kapı portalı. Nerenin portalı bilemiyoruz. Kırıldığı için devamı herhalde artık portaldan geçiş yapılamıyor. <laughs> Sütun gövdeleri ve kaydedilmiş olanlar. Ve en son en dibe atılmış gibi duran Osmanlı döneminden kalma mezar taşları. Şimdi insan düşünüyor niye bunlar en sonda diye ve üzülüyor. Tabii sadece niye en sonda diye üzülmüyor insan. İnsan yaklaşık bir 100 sene önce bu alfabeyi kullanıp bunları okuyup anlayabilirken şimdi okuyup anlayamamaya üzülüyor. Bir de kendisiyle çelişen şöyle bir durum söz konusu. Yukarıdaki haritalara baktığımızda tamamıyla bu alfabeyle Osmanlıca olarak yazılı haritaların üstündeki bütün bilgiler. Ama haritalara Osmanlı'dan kalma demek yerine 20. yüzyılın başları Cumhuriyet'in erken dönemi diye yazılmış. Madem Cumhuriyet'in erken döneminde biz bu alfabeyi kullanmışız, peki o zaman neden ileriki dönemlerinde de zaten alfabesine de devam edilebilirdi ama neden her ikisine devam edilemedi? Belki her ikisine de devam edilebilirdi. Daha çağdaş, daha kültürlü bir toplum olmaz mıydı? Kültürel açıdan daha fazla zenginliğe sahip olurduk. Bunlar da gemi çapaları Bizans dönemine ait 10. 12. yüzyılda.
Lahitler Milattan önce 30, 330. İçinde parçalar var. 3 kere kullanılmış. Lahit olarak da kullanılmış. En son demişler biz bundan su yalağı yapalım. <laughs> Hayvanlar içsin. Daha faydalı bir işe yarasın. Karadeniz Ereğli Müzesi bu şekildeydi. Geldiğiniz yerden aşağıdan da çıkabilirsiniz. Buradan da çıkıp yolunuza devam edebilirsiniz. Giriş için de buradan da girebilirsiniz. Herhangi bir ücret, herhangi bir şey istemiyorlar. Burası Halil Paşa Konağı'ymış. Padişah II. Abdülhamit döneminde Sancak Bey olan Halil Paşa tarafından yaptırılmış. Şimdi de müze olarak şehre hizmet vermeye devam ediyor. Başka bir mekan, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.